Avustralya vizenizi aldınız.
Şu an çok heyecanlı ve mutluyum. Birazcık da duygusalım. Arkadaşlar şaka yaptılar. <laughs> Yani gelmiş bir saat içerisinde vizem ama ben sabahtan beri böyle sürüncemede bekleyerek birazcık gerilmiştim. Biraz duygusallaştım o yüzden. Çok mutluyum ama. Yurt dışı için daha önceden başka bir projeye başvurmuştum. 2 kere Amerika reddi yedim. Sonrasında bir arkadaşım sizin aracılığınızla Avustralya'ya gitti, Sydney'e. Ondan duyarak işte sizden çok memnundu zaten. Ben de çok memnun kaldım çünkü her şeyle ilgileniyorsunuz. İnsanlar hani bilemiyor ne yapacağını. Gibi ilk görüşmede hani uğramak istemiştim. O zaman hatta Amerika reddini yedikten sonra buraya görüşmeye geldim. Konsolosluktan çıktım, direkt soluğu YERO'da aldım. Arkadaşım çok memnun kaldığı için. Süreç içerisinde yaklaşık yani bir ayı geçkin bir süre içerisinde her şey tamamlandı. Bugün vizem geldi. Büyük ihtimalle aşçılık üzerine ilerleyeceğim kendi mesleğimden. Birazcık insan olarak değerlendirirsem savaşçı <laughs> diyebilirim çünkü her şeyle ilgilendiniz ve sonuna kadar yani uğraştılar, kendileri için yapıyormuş gibi, kendileri gidiyormuş gibi yurt dışına. Bu dediğim gibi daha önce bir ret yedim. Daha önceki danışman şirketim biraz yani çok umursamazdı aslında davranışları ve sürecin ilerlemesi. Bu yüzden hani benim hissettiklerimi, benim heyecanımı benimle paylaşarak bu şekilde ilerlemeleri, çok ilgilenmeleri beni çok mutlu etti açıkçası. Sonucu da zaten güzel geldi onlar sayesinde. Öyle.
O zaman iyi yolculuklar diliyoruz.